kırk saniyede Range Rover. Lüksün, gücün ve ego patlamasının dört tekerlek üstündeki hali. Daha kapıyı açmadan bu kadar parayı gerçekten buna mı verdin diye sorgulanıyorsun. Çünkü bu arabayı almak sadece bir S U V sahibi olmak değil, aynı zamanda yetkili servisin en sadık köpeği olmaktır. Kağıt üstünde canavar ama bazen çalışmayı protesto eden bir sanatçı. Gaza bastığında uzaya fırlatır ama bir sabah marşa bastığında ruhun bile duymaz. Elektronik sistemler desen şirketin mühendisleri bile nasıl çalıştığını tam çözememiş. Ekranda her gün yeni bir hata mesajı belirir. Bir bakarsın motor arızası, bir bakarsın fren sistemi çökmüş. Ertesi günde arabayı komple unutmuş. Diğer sürücüler seni gördüğü an sağa çekilir. Çünkü Range Rover'ın en büyük özelliği trafikte ben zenginim yol ver dalgası yaratmasıdır. Ama işin komiği bu arabayı alanların çoğu ya leasing ödemesiyle cebelleşiyordur ya da bankadan kredi çekerken ruhunu satmıştır. Bıraksan dağları deler, selleri aşar, çamurla savaşır. Ama gerçek hayatta sahibi aman çiziyi çıkar diye en fazla site otoparkındaki tümseyi aşmaya çalışır. Zaten yirmi iki inç jantlarla offroad yapmak tam bir zengin şovmenliği.